Enlem ve Boylam.
Hazırlayan ve sunan Mustafa Birgin.
Envai çeşit müzik ve içerik.
www.mbirgin.com.
Enlem ve Boylam 78 Şubat 2015 başladı. Hoş geldiniz. Murphy Kanunları. Merhaba değerli dinleyenler, yine yeniden birlikteyiz ve bugün Enlem ve Boylam'da Murphy Kanunlarını ele alacağız. Ne demek? Amerikalı mühendis Edward Murphy tarafından başarısızlıklar ve hata kaynaklarının karmaşık sistemlerde incelenmesi üzerine ortaya konan özdeyişler diye anılıyor bunlar. Murphy kanunları aslında insanın moralini bozacak şeyler ama esprili bir şekilde söylendikleri için insanın neşelenmesine de sebep oluyorlar. Zaten eğlenceli olması bakımından yer veriyorum. Aslında Enlem ve Boylam'da İngilizce atasözleri, İngilizce deyimler ve Türkçe eşdeğerleri üzerine birkaç bölüm yapmıştık. Ve işte bu ay sıkıştım, ne yapayım ne edeyim diye kara kara düşünürken Murphy kanunları bir umut oldu. Yani hiç de aslında bakıldığında umut olacak bir tarafı yok. Murphy denilince aman aman arkamıza bakmadan kaçmamız gerekirken onu bir umut olarak gördüm ve o konuyu ele aldım. Öncelikle Edward Murphy'nin işte bir deney yapılıyormuş Amerika'da 1949 yılında. İşte bir insan bedeni en fazla ne kadar ivmeye dayanabilir diye. Edward Murphy de oradaymış, mühendis kendisi. Çok pahalı olan bu deney sırasında denek üzerine 16 adet ölçüm cihazı bağlandı. Birisinin tüm cihazları yanlış bir yöntemle bağlaması deneyin başarısız olmasına yol açtı diyor. Bu deneyim Murphy'nin temel kanununu oluşturmasını sağladı. Murphy kanunlarının temeli şu söze dayanır. Eğer bir işi halletmek için birden fazla olasılık varsa ve bu olasılıklardan biri istenmeyen sonuçlar veya felaket doğuracaksa kesinlikle bu sonuç gerçekleşecektir. Sözü üzerine ya da bu varsayım üzerine bina edilmiş. Ben şimdi birazdan anlatacağım. Diğer böyle genel kurallardan falan bahsedeceğim. Aslen Finagle kanunu olarak geçen ve daha yaygın olarak bilinen bir söz ise şöyledir. Ters gidebilecek her şey ters gidecektir.
Bu parola modern teknikte analitik ölçüt olarak hataları önleme stratejisi olarak kullanılır ve görünen en esprili ama aslında ciddi bir temel üzerine oturtulmuş kanundur diyor. Böyle hani bilgi kısmını geçelim de eğlence olması itibariyle genel kurallara geçiyoruz. Anything that can go wrong will go wrong. Diyor ki bir şeyin ters gitme olasılığı varsa ters gidecektir. <laughs> Bir şeyin ters gitme olasılığı varsa ters gidecektir. If there is a possibility of several things going wrong, the one that will cause the most damage will be the first one to go wrong. Bir şeyin birkaç şekilde ters gitme olasılığı varsa hep en kötü sonuç doğuracak şekilde ters gidecektir diyor. You get the most of what you need the least. Bir şeyin olma olasılığı isteme olasılığıyla ters orantılıdır. Yani bir şeyi ne kadar çok isterseniz onu o kadar az elde edebilirsiniz. Bir şeyi çok istemezseniz o olur. Yani daha kolay olur. Hani bu anlamda atalarımızın bir sözü var. Atalar derler, keçinin sevmediği ot burnunun dibinde bitermiş. Er ya da geç olası en kötü koşullar zincirlemesi vuku bulacaktır diyor. Ne zaman bir şeyden vazgeçseniz, vazgeçtiğiniz o şey size geri gelir. Ne kadar beklersen bekle, istenmediği zaman gelecektir. Olmuyorsa zorlayın, kırılırsa zaten değişmesi gerekirdi. Bir şeyin ters gidebileceği olasılıkları engelleseniz bile anında yeni bir olasılık ortaya çıkacaktır. Çözülen her problem yeni problemler yaratır. Aslında yani birbirinin alternatifi ya da anlamca benzeri, muhtemelen bunlar hani o temel kaideden yola çıkarak başkalarınca söylenmiş sözler galiba. Çözülen her problem yeni problemler yaratır diyor. Hani yukarıda da bir şeyin ters gidebileceği olasılıkları engelleseniz bile anında yeni bir olasılık ortaya çıkacaktır diyordu ya, bu da aynı kapıya çıkan bir söz.
Bakın şu güzel, şu hoş bir söz. Her şey yolunda gidiyorsa kesin bir terslik vardır. If everything seems to be going well, you have obviously overlooked something. Her şey yolunda gidiyorsa kesin bir terslik vardır. Bir şeyle fazla oynarsanız onu bozarsınız. Bütün bir dönem kusursuz çalışan hesap makinesinin matematik sınavında pili biter. Hiçbir şey göründüğü kadar kolay değildir. Hiçbir şey göründüğü kadar kolay değildir. Nothing is as easy as it looks. Nothing is as easy as it looks. Nothing is as easy as it looks. Bunu tekrarlayıp duruyorum niye? Siz zannediyorsunuz ki hani bir kere de dinleyip geçince ben de bir kere de yapıp geçiyorum. Yok öyle. Yani hiçbir şey göründüğü kadar kolay değildir. Nothing is as easy as it looks. Hiçbir şey göründüğü kadar kolay değildir. Bir şeyi anlayamıyorsanız içgüdüsel olarak doğrudur. Anlamadım ne demek istediğini tam olarak. Bir şeyi anlayamıyorsanız içgüdüsel olarak doğrudur. Eğer kendinizi iyi hissediyorsanız üzülmeyin, geçer. Bir kişiye masa boyalı sakın değme derseniz size inanmadan önce mutlaka masaya dokunacaktır. Piyangoda para kazandığınız gün ölümünüze fazla kalmamıştır. Ve son olarak Murphy kanunlarının tersi var. Yhprum, YHP Rum, yani Murphy kelimesinin tersten yazılışı. O da Yhprum kanunu diye geçer. O da polyannacılık yapıyor. Yani her şeyi toz pembe olarak görüyor. Genel kuralları, bir şeyin olma ihtimali varsa mutlaka olur. Çalışabilen her şey çalışır.
Çalışamayan sistemler yine de bazen çalışır. Bunu örneklemek babından derler ki bozuk saat bile günde 2 kez doğruyu gösterir. Evet, göründüğü gibi Murphy kanunları umutsuzluğa doğru sürüklüyor. Öte taraftan onun tersi olan Yhprum, milyonda bir ihtimal bile varsa merak etmeyin olur diyor. O da insanı tembelliğe alıştırıyor. Bir tanesi çok böyle umutsuzluğa sürüklüyor. Bir tanesi de yan gel yat yine istediğin olur diyor. Yani ikisi de tabii ki uç örnekler. Dolayısıyla gerçekte beklenen durum ne olacak? Bence ne o ne o, ikisini toplayıp ikiye bölmek lazım. <laughs> Ya da onları birbirleriyle çarpıp kareköklerini alırsak o zaman da geometrik ortalamalarını buluruz. Artık işimize gelen hangisi ise onu kullanabilelim. Yani en azından onların bize verdikleri uç örneklerden çok daha güvenilir bir ortalama bilgi elde etmiş oluruz. <laughs> Tabii işin esprisi bu. Evet, Şubat 2015 diyerek kaydımızı sonlandırıyoruz. Esen kalınız.
www.mbirgin.com.
Enlem ve Boylam 78, Şubat 2015. Bitti. Esen kalınız.
Enlem ve Boylam.
Hazırlayan ve sunan Mustafa Birgin.
Envai çeşit müzik ve içerik.
www.mbirgin.com.
Şubat 2015.